Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'de nasıl bedava kalıcı kıyafet alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, yapmamız gereken etkinlikler kısmına gelmek. Zaten oyuna ilk girdiğinizde zaten buralar kırmızı nokta olarak, yani şuradaki noktalar gibi olarak gösterecektir sizde. E, önce şurada kıyafetleri göstereyim. Şöyle bir kahraman kadın seti kıyafet geldi arkadaşlar. Bir de mücevher avatar çer- çerçevesi geldi. Yani e, bir tane set, bir tane çerçeve e, buradan bedava alabiliyoruz arkadaşlar. Bir de buraya bir tane daha etkinlik geldi arkadaşlar. O etkinliği de hemen size bir göstereyim. E, şurada bir yerde olması lazım. Şu etkinlik arkadaşlar. Bunları toplamak için herhangi bir şekilde şakacı malzemeleri toplama yeri diye bir yok yani. Şakacı malzemeleri topla diye bir yer yok burada. Ama diyeceksiniz siz İkmal madalyasını nasıl alacağım arkadaşlar? İkmal madalyası bedava alınmıyor. E, şunu da bir alalım. İkmal madalyasını alabilmek için arkadaşlar shop yerine geliyoruz arkadaşlar. Burada diğere tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi en başta çıkan şakacı malzemelerinde şurada İkmal madalyası yüzde yüz yazıyor. Yani şunlar rastgele çıkıyor. Yani şunlar çıkma ihtimali var. Yani kazık sandıkla çıkartabilirsiniz. Ee, şuradan güz çiçeği seti de çıkartabilirsiniz. Ama İkmal madalyasının yanında bedava olarak veriyor arkadaşlar. Ee, yani iki tane veriyor size ödül. Biri bu olacak, biri de şunlardan biri olacak arkadaşlar. Ee, istiyorsanız eğer ki bir tanesi yirmi U C, kaç tane yapacak bizde? Ücret, ücretsiz değil yani arkadaşlar bu. Ee, ben bedava bir tane e, kostüm ve bir tane çerçeve almayı gösterdim size. Bunları isterseniz alabilirsiniz. Mesela yüz yirmi e, tane İkmal madalyası istiyor. Pompalı setin pompalıdan da e, yine yüz yirmi tane istiyor arkadaşlar. Yani iki bin dört yüz tane e, U C'niz olması lazım arkadaşlar. iki bin dört yüz U C'ye ancak bunu alabilirsiniz. Onun haricinde alma ihtimaliniz yok yani arkadaşlar. Herhangi bir şekilde burada bize verdiği gibi, e, burada dediği gibi buradan gelip ödülleri yapıp alamıyorsunuz onu. Daha önce de gelmişti. Ben şimdi fark ettim onu. Şu kısımda çıkıyormuş arkadaşlar. E, dileyen arkadaşlar alabilir. E, ama bilmiyorum yani iki bin dört yüz U C'ye pompalı ve şu, neredeydi o? iki bin dört yüz U C'ye pompalı ve şu eder mi yani? Toplam dört bin sekiz yüz U C diyor arkadaşlar. Bilmiyorum dört bin sekiz yüz U C kim verir bunları? Şöyle bir bakalım hatta bu sete. Çok da güzel gözükmüyor aslında. Gümüş parçacıkta bundan, bundan çok çok daha güzel kıyafetler alınabilir diye düşünüyorum. Ee, bu sette zaten bence çok farkı yok arkadaşlar. Çok da değmez yani bana göre. Bilmiyorum, e, siz istiyor musunuz? E, di-, isterseniz alabilirsiniz. Bu arada bunun, bunun da kaskı da varmış burada. Kask da şu şekilde A S alet kaskı.
Asya Hayalet seti. E, bu da kızgın çubuk. E, bilmiyorum arkadaşlar. Bence direkt buradan gelip seti alıp bir de çerçeveyi almak daha iyi olacaktır. Bir de şuradan bir tane de toplam klasik sandık parçacığı alırsanız çok da güzel olur yani. Size buradaki tavsiyem arkadaşlar, her gün buradaki ödülleri yapın. Zaten çok çok üst düzey, e, zorlukta görevler vermiyor size arkadaşlar. Burada iki defa ilk on içinde bitir. E, bu birazcık sizi zorlayabilir. İki, iki düşman öldür. Zaten videolarımızda anlatmıştım, Erangel videosunda bot mekanı vardı. Onu da kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oraya atlayıp çok kolay bir şekilde iki düşman öldürebilirsiniz. E, iki defa ilk on içinde bitir. Bu birazcık sizi zorlayacaktır. E, arkadaşlarınızla oynamanız lazım. Bir tane arkadaş bulursunuz kendinize. Atlarsınız, ikili atlarsınız mesela arkadaşlar. Rank kasmıyorsanız ikili de veya ikili de rank kasıyorsanız dörtlü de atlarsınız. E, atlarsınız, hemen patlatırsınız kendinizi. Bir tane maç tamamlamış olursunuz. Buradakini de kolay bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Bu da en fazla puan verenmiş. Bunu daha kolay bir şekilde alırsınız yani. Çok da zamanınızı almayacaktır. elli dakika hayatta kalma. Bir de iki defa ilk on içinde bitir. Bizi birazcık zorlayacaktır. E, onun haricinde diğer görevler kolay arkadaşlar. Şöyle bir hesap yapalım. iki, dört, altı, e, dokuz, on. Günde on tane veriyor arkadaşlar. Ve bunun süresi, etkinliğin süresi ne kadar bir bakmak istiyorum ona. Toplam on dokuz günümüz var arkadaşlar. on dokuz gün içerisinde günde on puan alıyoruz arkadaşlar. on tane maksimum alabiliriz buradan. Yani yüz doksan tane, e, şunun adı nedir? E, kemer bıçağı seti alabilir. Kemer, kemer bıçağı alabiliriz arkadaşlar. yüz doksan tane kemer bıçağı alırız. E, şunu alırız bedava. Yanında çerçevesi, e, çerçeveniz yoksa bence bunu alın. Gerçekten güzel bir çerçeve arkadaşlar. E, klasik sandık da alabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. E, şu seti alacağım. Gerçekten güzel bir set. E, yüz doksan tane diyor arkadaşlar. Bu seti alıp geri kalanda da klasik sandık kupon parçacığı alacağım arkadaşlar. E, şimdi buraları gösterdiğimize göre şimdi bir çıkabiliriz buradan. E, evet arkadaşlar, şimdi küçük bir gameplay videomuz olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilir. E, şöyle bir M yirmi dörtte oynayalım diyorum.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Dead!
Öyle sıkma oradan. Sen de gel. Çıkartamadık oradan ki. Duyamadım adamı. Sağda bir çatışma var. Bizimkiler sağdan gidiyor. Biz de soldan bir kişi alırsak.
Nice shot! Cover me!
Ne oluyor burada? Niye alamadık? Yine alamadık onu.
Killing spree for the blue team!
Vurduk. Niye böyle bug'a girdi oyun? Pingimiz çıktı.
Enemy down! Reloading!
Nereden sıkıyorsun? Hadi aldı onu. Harbi vuramadık adamı ya.
Kill!
Kardeşim hayatını kurtardı.
Cover me! The blue team is in the lead. Clear!
Hadi be. Yine pingimiz çıktı. Niye böyle pingim çıktı benim? İzledin. Nereye? <laughs>
Kill!
Yine aa, geç geldi. Ping'den gene vuramadık adamı. Hadi be. Eşitiz şu an. Yine pingim var.
No mercy!
Niye A V M veriyor sürekli? Oynayayım diye. Diyorum adamın ne işi var burada? Ya vurma. Vurma. Güzel. Yakında biraz sıkıntı, dönemiyorum tam. Yine alamadık.
Great!
Fire!
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nasıl ölmesin ya? Adamlar zırh topluyor. Ama yine bir ileriye çektik adamları. İyi oldu bizim için. Şu adam ölmedi.
Expired!
Blue team victory!
Hadi be. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok bedava nasıl kıyafet alınır, yeni etkinliklerden geldiği zaman güncel videoları istiyorsanız videoyu beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz. Kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Ee, yorumlar kısmından benden istediğiniz videoları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.